Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Rabbim beni bağışla, ana babamı da evime mümin olarak girenleri de bağışla. Nuh Suresi 28. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Evlerinizde Kur'an okuyun. Çünkü Kur'an okunmayan ev harabe gibidir. Darimi, Fedailul Kur'an 1. Ey evlerin sahibi Allah'ım! Yuvamızı karanlıktan aydınlığa çıkar, kapılarımızı huzura, pencerelerimizi rahmete aç. Ailemizi Kur'an'la dirilt, sözümüze rahmet kat, kalbimize nurunu akıt. Birlikte kıldığımız her namaz bizi sana daha çok yaklaştırsın. Birlikte ettiğimiz her dua aramıza merhamet indirsin. Çocuklarımıza edep, eşlerimize sadakat, evimize sükunet, hanemize bereket ihsan eyle. Neşemiz bol, soframız geniş, kalbimiz imanla dolu olsun. Ne para, ne mal. Sadece senin rızan olsun bizim gerçek kazancımız. Amin.